Doğru çevirirsen kendi kalene gol atarsın Rüzgar. Bu tarafa doğru çevirmen lazım. Dur, buraya sıkışmış. Baştan başlıyorum. 0 0. Hazır mısınız? Şimdi atıyorum. 1, 2, 3. Rüzgar bu seninki değil. Şu ha, bu seninki, haklısın anneciğim, kusura bakma. Bu ve bu senin, tamam mı? Al bakalım. Emir bunlar da senin. Başlıyoruz, hazır mısınız?
Evet.
Attım. Allah!
Gol.
Ya! Annem senin kalene gol girdi.
Ben attım.
Ama bir attım. Bir, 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 bir.
Ben attım.
Emir'in orası
Gol yiyince sevinen kimse.
Ben attım.
Emir'in kalesi.
Anneciğim hayır, burası senin kalen.
Ben attım.
Yani senin gol atman gereken kale burası.
Ben attım bu.
Orası savunman gereken.
Ben attım.
Evet Emir, sen attın teyzeciğim.
Şimdi hakem benim.
Bir. Tamam, bir şey olmaz anneciğim, ilk gol daha bu.
Anne şimdi hakem sensin.
Ben mi oynayacağım?
Hakemi hayır sen oynayacaksın.
Ben mi oynayacağım?
Evet.
Emir oynayabilir miyim sence ben?
Hayır.
Niye oynayamayayım? Ben de oynarım bence. At.
Oyna. 1, 2, 3 başladı.
Aa! Direkt benim kaleme girdi.
Ve ben attım.
Tamam hadi.
Sen attın, 2 oldu, ben 0'ım. Hadi bakalım.
Tamam. 2 değil.
Hayır, burası 2, burası 0. Hazır mısın?
Hala 2 değilsin.
Ya bir.
Sensin.
Hayır, 2 girdi kaleme artık, gol yapacak bir şey yok. Şans mans girdi. At ortaya. Bak şimdi mahvettim. Hayır. Ya ama ben çok... Neden güldün ya? Ben çok şanssızım bugün. 3 oldu.
Anne senin
Rüya çok fena yeniliyorum. Bak şimdi kesin burada.
Bu sen misin?
Bak. Evet o benim anneciğim, 0'ım. Aa, ama Rüzgar sen nasıl koyuyorsun? Direkt giriyor kalelerden birine, değil mi Emir?
1.
Biz hiç oynamadan 2-1 olduk ya.
Bir.
A 0.
3-1 olduk. Allah! Allah! Hayır! Hadi be, hadi be, hadi be. Girmedi. Rüya karışmayın. Emir'le biz oynuyoruz ama. Emir ama sen de elle müdahale. Hayır.
Gol değil, 4 oldu.
Bir tane daha. 4 oldu. Emir beni mahvetti.
9 olan kazanır.
9'a gerek yok.
Ben seni yedim.
5'te kazanıyoruz.
9 9 9.
Al bakalım topu.
Yok.
Of, çok fena yenildim ya.
Sen yenildin.
Hayır.
Evet. Bu sefer yeneceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu tarafa eğimi falan var. Gerçekten kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ya olmadı. 5 oldu.
5 oldu, 5. Bak ne kadar da dürüst davranıyorsun Emir.
<laughs>
Rüzgar bir şey söyleyeceğim.
Sıra bir daha.
Yapma, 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 yapma.
İkiniz de hala oynuyorsunuz.
Ben umudumu kaybettim. Ben kaybettim ya.
Sessiz ol.
Emir ben kaybettim. Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz benden?
Daha bitmedi.
Bitti bitti. 5 olan kaybeder dedik. 5 olan kazanır dedik. Sen 5 oldun, ben 0. Ne yapacağım şimdi size? Söyleyin bakalım.
Anne, sende 100.000 dolar var.
Efendim? 100.000 dolar mı? Anneciğim benim o kadar param yok. Başka bir şey iste benden. Çikolata falan gibi bir şey düşünmüştüm. Cips.
100 lira ver onlara.
Daha bitmedi.
Size cips alayım mı birer tane?
Daha maç bitmedi. Bir bak.
Tamam.
Tamam peki, o zaman maça devam edelim. Şöyle ortaya koy. Vallahi bu tarafa eğimi var ya. Hayır. Hayır.
Hayır, hayır ama Emir.
Ve gol! Başak vurdu, gol oldu. Başak vurdu, gol oldu. Nereye?
Hop. Bir.
Şeref golümü attım nihayet.
Ya o top buraya geldi.
Şimdi bir dur ya, sen attın. Allah, elim sıkıştı. Aa, benim de elim sıkıştı, iyi misin?
Şimdi hakem ben.
Hep hakem sen olunca ben kaybediyorum ya. Sen hakem olma ya. Hayır.
Hayır. O 0 1.
6 oldu. Hayır hayır, 6 oldu. Rüzgar, mızıkçılık yok. Kaybediyorsam da şerefimle kaybedeceğim. Yapacak bir şey yok. Ama bir şey değil mi? Ben eğer kazanırsam bana... Allah.
Ya beni yeniyorsun.
Sıkıştı. Hayır, sen beni yeniyorsun. Allah. Hiçbir şey yapamıyorum. Hadi be. Hadi be. Hadi.
Hayır.
Hadi. Gir içeri gir. Ve girdi. Ve girdi. 2 oldu.
Emir. Ay oh. Elime bir şey oldu.
Emir 6, ben 2.
Elime bir şey oldu.
Arkadaşlar sizce ben bu maçı buradan çevirebilir miyim? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Hadi Emir. Top nerede? Ha, buradaymış. Atıyorum, hazır mısın? 3, 2, 1. Allah! Gene gidiyor. Hayır, hayır.